Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Lifeless. Bu kanalımın ilk videosu. Bugün size Python nasıl kurulur, Python'da 4 işlem nasıl yapılır bunları göstereceğim. Öncelikle tarayıcımızı açıyoruz. Buraya python.org yazıp giriş sağlıyoruz. Ardından Downloads kısmından Python'ın 3.10.0 versiyonu. Şu anda bu kullanılıyor. İlerleyen zamanlarda geliştirmeler sağlandıkça bu sürüm değişecektir. Ben indirdiğim için tekrardan indirmeyeceğim. Siz buradan gelip zaten açıklamada da ben vereceğim linki, oradan halledebilirsiniz. Buradan download edeceksiniz. Ardından indirilenlere geliyorum. Python'ı kurulumuna başlıyorum. Burada Add Python yazan kısmı işaretlemeniz lazım. Install now diyorsunuz. Evet diyorsunuz. Ardından Python'ın kurulumu başlıyor. Bu sisteminizden sisteminize değişiklik gösterebilir. Uzun da sürebilir, kısa da sürebilir. Ben SSD'yi kullanmadığım için ben de biraz uzun sürebilir. Bu yüzden videoyu birazdan tekrardan başlatacağım. Evet arkadaşlar, Python kurulumumuz tamamlandı. Bakalım Python'ı sistem tanıdı mı? Tanıdıysa sürümünü kaç olarak aldı? Öncelikle PowerShell'i açıyoruz. PowerShell'de zaten benim klasörüm. Şu kullanıcının, lifeless kullanıcısının klasörlerini listeler. Buraya geldim ben. Python dedim. Python'ın 3.10 sürümü benim sistemimde kurulu durumda şu anda. Kısaca 4 işlemi de anlatayım. Zaten farklı platformlarda da aynı. Bir sonraki derste zaten şeye geçiş yapacağız. Visual Studio Code'a. Onu da videonun sonunda anlatacağım. Örneğin 5 çarpı 9 bölü 5. Bize buradan 9 cevabını verecek. 9.0 float değerinde bir cevap verdi. 45 artı 125 çarpı 8. Önce 125 ile 8'i çarpacak. Ardından 45 ile toplayıp bize cevabı verecek. 1045 cevabını bize verdi. Peki Python'da nasıl klasör oluştururuz? Klasörleri nasıl listeleriz? Klasörlerin içerisine dosyaları nasıl ekleriz? Bunu da göstereceğim. Öncelikle lifeless klasörün içerisindeki ben tüm alt klasörleri listelemek istiyorum. Ls komutunu PowerShell'ime yazdım ve benim kullandığım her şey burada. Desktop vesaire, links, music. Peki ben desktop'a giriş yapmak istiyorum. Cd desktop dedikten sonra bizi masaüstünün klasör konumuna götürdü.
Burada neler var ona bakalım. Sadece masaüstü klasörümüz var. Peki ben kendime bir klasör daha oluşturabilirim. Nasıl oluşturabilirim? Bunun için mkdir komutunu kullanarak klasör ismini yazıyorsunuz. Atıyorum lifeless yt olsun bu klasörün ismi. Lifeless yt oluşturuldu ve masa üstüme geldi. Ardından ben bu klasörü silmek istiyorum. Rmdir lifeless yt yazdım ve bu klasörüm artık yok. Ls komutunu çalıştırarak bakıyorum. Masa üstünde bu klasörümüz yok. Peki bir klasör oluşturup onun için alt klasörleri ve onun için dosyaları nasıl oluşturabiliriz? Mkdir lifeless yt'yi biz tekrardan oluşturalım. Oluşturduktan sonra cd lifeless yt diyerek bu klasöre giriş sağlayalım. PowerShell üzerinden. Ardından buraya diyelim ki benim için bir klasör oluştur. İsmi YouTube olsun. Ardından bu YouTube'un içerisine gir. YouTube'un içerisine de Python echo null, bunun içerisine de Python py'yi oluştur dedim. Python py dosyası lifeless yt klasörünün içerisindeki YouTube'un içerisine oluşması lazım ve neyi yanlış yazdık biz? Evet, şundan kaynaklı echo null iki boşluk python.py klasörü dosyası artık burada oluştu. Şimdi size bahsetmek istediğim bir konu daha var. Visual Studio Code. Microsoft'un oluşturmuş olduğu bir kod programı. Burada tema seçimleri var. İstediğinize göre gözünüzü yormayacak şekilde tema seçimi yapabilirsiniz. Ben Dark kullanıyorum ve Dark da cidden iyi yani. Yani şu şekilde ya da gelip şöyle de kullanabilirsiniz Monoka'yı. Her neyse. Buralar bizim için önemli değil. Buraya gelip arkadaşlar Open Folder diyorsunuz. Open Folder dediğinizde bir klasör seçmenizi isteyecek sizden. Ben de klasör seç diyerek lifeless yt klasörünü seçtim. Evet. Zaten geldi buraya. Şimdi burada Python py dosyasını buldu bizim için. Siz gelirseniz isterseniz buraya atıyorum lifeless.py yazarsanız Python dosyası olduğunu program anlayacak. Lua yazarsam Lua dosyası olduğunu. JavaScript yazarsam JavaScript. CSS yazarsam CSS. Bunun bir gidişatı yok. Tüm program dillerini destekleyen bir, tüm yazılım dillerini destekleyen bir program arkadaşlar. Lifeless.py yazdım. Klasik şeyden baş.
Print, buraya ne yazalım? Hello world. Bu kadar. Geri kalanını bir sonraki derste anlatacağım. Bir sonraki ders şöyle ayın 9'unda gelir arkadaşlar. Bugün ayın 7'si, 9'unda ikinci ders gelir. İkinci derste değer tanımlama, sayılar ve 4 işlemi öğreneceğiz. Şu anlık kendinize iyi bakın. İnşallah sizlere bir şeyler aktarabilmişimdir. Görüşmek üzere. Esen kalın.